Geçmiş olsun tekrar.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam.
Şimdi Maya'yı bir tanıtır mısınız? Önce kendinizi tanıtın. Maya'nın rahatsızlığı nasıl gelişti, neler yapıldı? Kısaca bir özetler misiniz bakalım?
Tabii ki hocam. Ben bir annesi olarak ben konuşmak istiyorum öncelikle.
Tamam.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Ben buraya ilk geldiğimi çok iyi hatırlıyorum hocam. Gözüm dolu, yaş- yaşlı geldim çünkü korkarak geldim.
Hı hı.
Kızıma dördüncü evre meme kanseri teşhisi koyulduğunda gerçekten hani ne yapabilirim? Dünya üzerime gelmişti. Tabii ki onkolojimizin hani ona da çok teşekkür ederim. Sizi araştırdım. Hatta onkolojime danıştığımda o da bana aynı şeyi tavsiye etti.
Yani fitoterapiden de faydalanabilir dedi.
Ve evet, tabii ki hocam ben sordum.
Çok güzel.
Ee, bana kendisi dedi ki ben hatta size tavsiye edecektim dedi. Ben de size iyice araştırmıştım. İyileşmiş hastalarınızı görmüştüm hocam. Çok mutlu olmuştum.
Çok güzel.
Ben onları izleyerek gerçekten çok mutlu. Onlardan enerji alıyordum. Ben buraya gelirken inanarak geldim.
Çok güzel. Çok güzel.
Çünkü ben bu hastalık yüzünden çok travmalarım var. Eşimi kaybettim, küçük kızımı kaybettim.
Hmm.
Keşke o zamanlar bilseydim ben. Gerçekten şu an konuşuyorum, içim dolu. Ağlamak istiyorum. Ama çok mutluyum ben.
İnşallah bundan sonra güzel günler.
Çünkü evladım iyileşti. Allah'ıma şükürler olsun. Tüm hastalara da derim ki Allah herkese acil şifalar versin. Ve bu fitoterapiden korkmaya gerek yok. Gerçekten hani kızım hastalık e, esnasında asla böyle hani yataklarda kalmadı. Her zaman enerjiliydi, geziyordu, tozuyordu, yemesi, içmesi, kemoterapi her şey almasına rağmen çok iyiydi.
Evet.
Ve hiçbir zaman hani hastalığını kabul etmedi ve kendisine de teşekkür ederim. Ben ona güç olmak yerine o bana güç verdi. İyileşirim anne diyerek. Her zaman iyileşmesine inandık ve gerçekten tüm sonuçlarımız temiz çıktığı an çok mutlu olduk.
Evet, şimdi de sonuçlarınızı da ben inceledim. Gerçekten temiz. Ha, bu hastalık sinsi bir hastalık. Yine kontrol ve takipler devam edecek. Yılanın tekrar başını kaldırmasına fırsat vermeyeceğiz.
Evet hocam.
Ee, ama işin zor tarafı atlatıldı ve şu anki tespitlerde doktorlar ve tahlillerde ifade ediyor ki e, iyi sona ulaştık. Yani tedavi sonucuna ulaşıldı.
Tabii hocam.
Bu çok güzel bir şey. Peki bu süreci e, görüştüğünüz veya temasta da olduğunuz, takibinde temasta olduğunuz doktorlar nasıl değerlendirdiler?
Şimdi şöyle söyleyeyim hocam. E, onkoloji doktorumuz e, ve onun dışında genel cerrahimiz, meme, meme cerrahimiz, ben bunlara da danıştım.
Hı hı.
Fitoterapi gördüğümü, onlar da tabii ki hani görebilirsiniz.
Çok güzel.
Onlar hiçbirisi itiraz etmedi.
Çok iyi.
Olabileceğini söyledi. Aynı sizin tavsiyelerinize uyduk. Yemesinde, içmesinde, hani kapsüller hepsine aynı.
Bitkisel fitoterapi tavsiyelerinde, evet.
E, evet. Evet, hepsine uyduk. Hepsine kontrollü kullandık.
Ve kızım ameliyata girerken benim sorum şu oldu. Bir anne olarak tabii ki korkarım genç kız. Hani göğüs tamamıyla mı alınacağını sordum. Bana dedi ki cerrah, biz buna ameliyat esnasında karar veririz.
Hı hı.
Ee, sonra ameliyattan sonra e, doktorla karşı karşıya geldiğimde bana tebrik etti. Tebrik ederim dedi, mutlu olabilirsiniz. Hani biz ameliyat ettik, o kadar temiz çıktı ki göğüse dokunmadılar. Yine de garanti olsun diyerek dokudan parça aldılar ve orayı temizlediler. Marker koyulmuştu, onu aldılar. Sonra lenflerden bir tane örnek alındı. Lenfler de temiz çıktı.
Çok iyi.
Ve gerçekten tebrik ederim ne yaptıysanız. Gerçekten o kadar temiz çıktı ki hiçbir şeye dokunmadık. Açtık, kapattık ve çok iyi hastanın durumu. Ben gerçekten mutlu oldum. Korkuyordum lenfler alınırsa çünkü çok araştırıyordum. Hani el hareketleri nasıl olur? Ben bunlardan çok korkuyordum. Ama temiz çıktı hocam gerçekten. Ama çaba gösterdik. <laughs> Tüm ani şeylerimize uyduk.
Tabii ki, tabii ki.
Onkolojimiz de sağ olsun. Tüm hekimlerin hepsine çok teşekkür ederim. Özellikle sizin ekibinize de aklıma takıldığı zaman hani saatine bakmadan her zaman aradığımda açtı. Tüm sorularımı cevapladı. Hiçbir zaman hani e, kuşkuda bırakmadı. Çok teşekkür ederim hocam.
Evet. Biz her zaman şunu zaten söylüyoruz. E, fitoterapi tamamlayıcı bir tıbbi tedavidir. Fitoterapiden istifade eden insanlar diğer tedavilerini aksatmasınlar, almaya devam etsinler. Ama fitoterapinin sağlayacağı faydalar, avantajlar çok fazla. Hem hastanın direncinin güçlendirilmesi, bağışıklığının güçlendirilmesi, diğer tedavilerden oluşan kemoterapi ağır bir tedavi, onlardan oluşan yan etkilerinin azaltılması ve kanser hücreleriyle mücadelede fitokimyasal dediğimiz bitkiler içerisindeki etkili maddelerin sağladığı avantaj hastalığın çok daha hızlı sonlandırılmasına katkı sağlıyor. Bunun örneklerini de siz de yaşadınız. İyi ki yaşadınız. Birçok insan gibi sizler de buna şahit oldunuz. Bu çok güzel. Eminim siz de şaşırmışsınızdır. Ağır tedavileri aldığı halde kızım niye bu kadar etkilenmiyor? Başka hastalar da muhtemelen sormuştur.
Evet hocam, bu benim aklımdan geçiyordu. Ben size yine biraz önce dile getirmiştim. Ben çok yaşadım böyle bir şey.
Hı hı.
Onlar geliyordu aklıma ve ben böyle bir şey bir daha mı yaşarım? Hani Allah'ım bir tane evladım var, bana bağışla deyip hani dua ediyordum ve korkuyordum.
Evet.
Ama kızım her zaman iyiydi gerçekten.
Evet.
Hani Allah nazarlardan korusun, her zaman iyiydi.
Amin.
Hiçbir zaman böyle Hasta gibi tutmadı kendini.
Çok güzel. Yani tedavilerin bu kadar iyi, başarılı bir sonuca, bu kadar hızlı bir şekilde ulaşılmasında e, fitoterapinin gösterdiği katkı e, bizim için de bir gurur verici bir durum. Ama dediğimiz gibi takipler bitmeyecek. Bu hastalığın beş ay sonra nüks etmemesi için özellikle kanser kök hücresi dediğimiz sinsi hücreler var. Bu hücreler hastalığın tekrar nüks etmesinde, yani tekrar etmesinden çoğu kez sorumlu tutulan hücreler. Bunlarla olan mücadele yine devam edecek ki hani kökü kazınsın, kanserin tamamen kökü kazınsın. Tedavileri ve takipleri aksatmayacağız ama tekrar tebrik ediyorum. Öncelikle ikinizi, yani hem kızımızı hem de onunla beraber bu hastalığı sırtlayan sizi
Çok teşekkür ederim hocam.
Evet.
tebrik ediyorum. İnşallah sizdeki bu başarı örnekleri diğer hastalara da ümit verir. Onların kanserle mücadele azimlerini arttırır. İnşallah onların da bu mücadele neticesinde sağlıklı, hastalıktan kurtulmuş bir neticeye ulaşmaları mümkün olur. Tekrar tebrik ediyorum sizi.
Çok teşekkür
Teşekkür ederim hocam
Allah
ederim hocam.
sayenizde.
sağlıklı uzun ömürler versin.
İnşallah.
Bundan sonra iş senin üzerinde daha fazla önerileri, takipleri yapacaksın. Annen geçmişte işte yaşadığınız sıkıntılar dolayısıyla çok ağır süreçler geçirdi. Çocuğunun evre dört kanser olduğunu duymak zaten bir anne için çok olağanüstü bir travma. Ama inşallah bir daha ona bu travmayı yaşatmayacağız diyorum. Tekrar tebrik ediyorum size.
İnşallah.
Çok teşekkür
Çok teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
ederim hocam.
Çok.
Ee, Kazakistan'da bir profesör vardı, Rusya'da bir profesör vardı. Ben onları araştırdım ve sizinle hani sizin yaptık hani işlemleriniz.
Yöntemlerle detokslar yapıp içirdi.
Evet, hepsi aynıydı. Ben dedim ki ben burada bulunduğum zaman neden başka bir yere gideyim? Ben burada hemen zaman kaybetmeden başlamak için gelmiştim. Ve gerçekten şurada oturmuştum ve ağlaya ağlaya kızım görmesin diye içim dolu dolu durmuştum. Ve siz demiştiniz ki o zamanlar ameliyat konusu tartışılıyordu hocam.
Hı hı.
Siz bize çok güzel bir şekilde, kızım biraz inatçıydı, beni zor hani şeylere sokmuştu.
Ameliyat olmak istiyordum ve doktorlar istemiyordu ameliyat olmamı.
O konuda siz bize çok güzel bir hani şekilde anlattınız ve ikna oldu ameliyat olmamaya ve bu tedavi sonuna getirmeye. Ve gerçekten çok güzel sonuçlar elde ettik. Çok mutluyuz. Tüm ekibinize gerçekten teşekkür ederim hocam. İyi ki varsınız.
Evet.
Ee, hastalar gerçekten hani e, korkuyorlar, yakınları da.
Sağ olun. Siz de iyi ki varsınız.
Ben korkmamalarını, kabullenmemalarını, hani savaşmalarını tavsiye ederim.
Evet.
Gerçekten öncelikle inanmamız gerekiyor.
Evet.
Ve her şey güzel olur.
Biz de bu iki savaşçı bayanı tekrar tebrik ediyoruz.
<laughs> Teşekkürler
<laughs>
Teşekkür ederim hocam.
hocam. Çok sağ olun.
Peki, çok, çok memnun oldum tekrar.
Ben de çok
Ben de.